Evet selam. Ben sayılı eleştirmeniniz Vexi, yani Koixi. Arkadaşlar bugün hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün çok az yaptığım şeyi yapacağım ve eleştiri videosu çekeceğim. Bu arada videoya geçmeden ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın böyle videolar için. Evet arkadaşlar, o zaman konumuza geçelim. Arkadaşlar ben şundan çok sıkıldım. Örnek yani ben şunu çok yaşıyorum. Örnek bir, biriyle tanışıyorum. Bu karşı cins bir kız örnek. Gidiyorum diyorum ki yani nasılsın falan. Yani hiçbir sorun yok. Gidiyorum ardından diyorum ki yani nasılsın? Şey gidiyor kalp atıyor, tamam mı yorumuma? Yani yorumuma demeyeyim de hani işte mesajlaşıyoruz WhatsApp'tan. Gidiyorum diyorum ki yani neden böyle yaptın, kalp attın? Şey diyor, yanlış anladıysan hani bir daha konuşmayalım. Yok yanlış anlamadım, merak etme sorun diyorum. Ondan sonra gidiyor diyor ki yok konuşmayalım ben anladım diyor. Yani arkadaşlar böyle tayfalar çok olduğu için yani ne kafasındasınız yani harbi yani çok saçma bir kafa, anladınız mı yani? Hani böyle devam etmeyin buna. Yani çok geri zekalı bir tayfa. Bunu da hatırlatmak isterim. O zaman konumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi olay şu. Örnek bizim bir arkadaşımız var. Adını vermeyeyim. Çünkü arkadaşlar bunlar çok izlenecek büyük ihtimalle. Örnek gidiyor sevgili yapıyor. Ardından e, işte sevgili oluyor falan, tamam yani iyi. Bu karşı kız da benden hoşlanmadı diyelim ki öyle zaten. Yani arkadaşları falan. Örnek gezmeye gidiyorlar. İşte biz üç sayfayız. Kızlar üç. E, genellikle iki gidiyorlar. Örnek gidiyorum diyorum ki ya ben de geleyim. Yani hani bunu Mehmetlere söylüyorum. Mehmet ona söylüyor. Ondan sonra diyorum ki gel beraber şey yapalım. Yani hani beraber şey takılalım falan edelim. Onlar diyor ki tamam diyor. Ardından yani hani şey diyor. Kız diyor ki hayır gelmeyeceksiniz. Hani örnek di- diyorsa yani hani o işte sallıyorum. İşte e, biri parfüm, kız parfüm sıkacak yani. Böyle bildiğin arkadaşlar bizi zor soruma sokuyor. Zaten arkadaşlar yani biliyorum ki yani diyorum ki ha, istemiyorsanız söyleyin. Yo ben istiyorum diyor. Ya örnek bir şey diyeceğim. Yazı söylüyorum yani arkadaşıma söylüyorum. Diyorum ki hani bana da söyle diyor o karşı taraftaki arkadaşı. Diyorum ki hayır sen söylersin kan şey e, arkadaşısın diyorum. Hayır ben söylemem, niye söyleyeyim diyor. Kardeşim yani sen direkt onun en yakın arkadaşı olduğun için direkt onu ileteceğinden dolayı ben yani böyle bir duruma sokmak istemiyorum kendimi. Bir de yani şöyle bir şey yani e, böyle bir duruma düşmeyin. Yani hani arkadaşlara söyleyin ki ha sizi istemiyorlarsa ileride o gün de o çocuğu istemeyecekler. Yani hani bu bildiğin ayrımcılık gibi bir şey dönüyor. O yüzden de çok saçma bir şey dönüyor. O yüzden yapmayın. Yani aldanmayın, kanmayın. Böyle demek istiyorum. Yani onun dışında yani hani bir de bunu fark etmemeleri sorun. Yani bunu çok yaşadığımdan dolayı diyorum. Yani bu kaçıncı bölüm? beş falan oldu. Abartısız beş oldu. Siz tabii ki oha falan bu ne diyeceksiniz, yalan atıyor diyeceksiniz. Ki arkadaşlar benim size yalan borcum var. Yani arkadaşlar böyle durumlarda yani hani sizi deyin ki yani arkadaşınıza kanka ileride bu seni de istemez yani yapma düşme.
Ki öyle zaten bunda suç da yani kabul eden hala sevmeye devam eden de suç. Yani örnek ben şunu da gördüm. Örnek birini açalım diyelim. Yani kız benim gitti arkamda çok laf yaptı kabul et bu benim tipim değil diyerek. Oysa ki çok komik bir tipi var. Ki buraya koysam büyük ihtimalle dava açar ya da hani büyük ihtimalle ya ailesine söyler o da hocaya falan diye direkt gidecek. Adını bile bilmiyorum yani bu ikinci şahıs diyelim. Kız tarafı ikinci şahıs. Yani arkadaşlar böyle durumlarda yaşamayın. Örnek ben başka bir konuya da değineceğim şimdi. Örnek yani bu üçüncü olay dediğim gibi. Örnek yayına giriyorum arkadaşlar. Şey diyor ki yani ben kuzenimle yayın yapıyorum örnek. Gidiyor diyor ki kanka şey e, kuzenim mal mı niye öyle dedi. Oğlum yani boşu boşuna yani bahane arıyor. Hani küfür etmeye bildiğin. Ondan sonra da kendini çok yani sigma zanneden Max böyle düz yine bir tayfa var. Örnek iki yüz kırk izleniyordu. Ardından gittim arkadaşlar dedim hani sen niye öyle kuzenim diyorsun. Ondan sonra bize küfür ediyor. Yani niye öyle diyorsun kardeşim yani mal mısın falan diyorum. O da diyor ki sen aman avradını falan diyor. Kardeşim sen mal mısın? Yani bildiğin küfür ettirmeye yer arıyorsun kendi kendine. Yani aşırı toksik bir tayfa. Yani örnek olaydan sonra arkadaşlar iki kişi böyle dedi. Ondan sonra benim anlamam niye söyledi? Adam bildiğin yani küfür ettirmeye yer arıyor bize. Ardından kırk izleyici olan beş kişi izlendi. Bu arada o beş kişiye de çok teşekkür ederim. Yani beni haklı çıkardı falan. Diğer otuz kişi de zaten gitti. Büyük ihtimalle küfürü duydu falan. Bu ne dedi falan dedi. Ondan sonra wait, gitti. Zaten arkadaşlar böyle durumlar da çok saçma oluyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar böyle kendinizi çok yani çok havalı zannetmeyin. Yani bunu zanneden tayfa yani herhalde büyük ihtimalle benden daha küçük ya da benimle yaşıt ama ben kendimi biliyorum en azından. O yüzden arkadaşlar ee, erişimimiz bu kadar da. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz. Ha bu arada şunu demeyi unuttum arkadaşlar. Ee, buradan bu videoya ilgi gösterdiği için Astro kırk iki ve Kovaks'a kuzenime çok teşekkürler.